Evet arkadaşlar, herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim şükür. Herkese kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Ee, bir shorts videosu çekmek istedim. Canlı canlı Mera'da. Hemen paylaşacağım şimdi. Tekrar diyorum arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma desteğinizi bekliyorum. Herkese iyi seyirler. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Evet, devam ediyorum çekime. Görüyorsunuz arkadaşlar. Muro. Sera. Sera'dan da bir görüntü alayım. Koyunlar yayılıyor arkadaşlar. Bugün hava izin verdi. Biz de hemen değerlendirdik. Dışarı bıraktık hayvanları. Böyle.